Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte egzersiz yayınlarının AYT fizik denemelerine bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdından hemen hemen bir parmak daha geniş, boy olarak da aynı boyutta. Arkadaşlar kaynağın içerisinde her biri 14 sorudan oluşan 24 tane deneme bulunuyor. İçerisinde tüm kazanımlara ait kavramları içeren sorular MEB kazanımlarına uygun bir şekilde hazırlanmış. Denemeler bize ÖSYM'de çıkan AYT soruları ve buna paralel olarak hazırlanmış benzer sorularla hem çıkmış hem çıkabilecek soruları bir arada bulabilme imkanı sunuyor arkadaşlar. Aynı zamanda günlük hayat fizik uygulamaları sorularına da yer verilmiş. Beceri temelli ve yeni nesil sorularda bolca bulunuyor arkadaşlar. Şöyle baktığımızda oldukça renkli hazırlandığını da görebiliyoruz. Arkadaşlar tüm soruların video çözümleri mevcut. Bu çözümlere ulaşmak için Egzersiz Yayınları uygulamasını indirip oradan bakabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.